Merhaba arkadaşlar, MKÇ ile Evdeki Sen'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çikolatalı pudingli kakaolu kek yapacağız. Öncelikle 3 adet yumurtamızı kasemizin içerisine alıp şekerle beraber güzelce çırpalım. Şöyle biraz çırpalım. Yumurtalarımızı biraz çırptık arkadaşlar. Şimdi içerisine bir su bardağı şekerimizi ilave ederek güzelce çırpıyoruz. Benim bardaklarım büyük olduğu için 200 milimlik su bardağı kullandım. Evet, şeker ve yumurtayı güzelce çırptık arkadaşlar. Şimdi içerisine bir su bardağı kadar sütümüzü, yarım su bardağından bir parmak fazla sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bunları da güzelce çırpalım. Şimdi içerisine 3,5-4 yemek kaşığı kadar kakaomuz var. Onu ilave ediyoruz. Azar azar unumuzu ilave ederek kek hamurumuzu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kekimizi çırptık arkadaşlar. Şimdi içerisine 2 paket kabartma tozu, bir pakette vanilya ilave ediyoruz. Bunu da şöyle güzelce karıştırıp çırpalım. Evet, kekimizi güzelce çırptık arkadaşlar. Şimdi içerisine ben şöyle yarım avuç kadar damla çikolata ilave ediyorum. Güzelce şöyle karıştıralım. Ve kek harcımız hazır. Bunu bir kenara alıyorum.
Şöyle bir kek kalıbım var. İçerisine margarin koydum. Güzelce her yerini şimdi yağlıyorum. Evet, kalıbımızı güzelce yağladık arkadaşlar. Şimdi harcımızı içerisine döküyoruz. Kalıbımıza harcımızı güzelce döktük. Şimdi 180 derecelik fırında alt üst ayarında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kekimiz fırında pişerken arkadaşlar biz de o sırada pudingimizi yapıyoruz. Pudinginizin markasına göre sütünü ayarlayabilirsiniz. Ben 2 su bardağı kadar süt kullanacağım. İçerisine bir paket çikolatalı pudingimi ilave edip güzelce çırpıp pudingimi pişiriyorum. Pudingimi hazırladım arkadaşlar. İçerisine ben iki parça, sadece iki parça da bitter çikolata attım. Şöyle farklı bir lezzet veriyor çünkü o. Pudingim hazır, soğumaya bırakıyorum. Kekimiz pişti arkadaşlar. Fırından çıkarttık. Şimdi servis tabağımızda ters çevirip kalıbımızı çıkartalım. Kekimizi kalıptan çıkarttık arkadaşlar. Biraz soğuduktan sonra yaptığımız pudingli sosumuzu kekimizin üzerine dökeceğiz. Kekimiz soğudu arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğumuz pudingimizi kekimizin üzerine yavaş yavaş döküyoruz. Pudingimizi de döktük arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi kekinizi süsleyebilirsiniz. Ben üzerine birazcık Hindistan cevizi serpeceğim. Evet, kekimiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde süsledim. Siz de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.